Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İhkamul Ahkam İbn-i Dakikil İd dersine devam. Ve kîle inne fil hadisi, dünkü hadiste delilen, bak ibareyi nasıl okuyorum, ibareyi düzgün oku. Alimler birbirini ibareden anlar. Cingeneler birbirini zurnadan anladığı gibi. Haşa ehli ilimden. Sen de ilim var mı yok mu ibareden anlaşılır. Ala enne lirraculi, şu hadis, dünkü hadis okuduğumuz, en yemna'a imra'atehu minel huruci illa bi izni. Yani senin kadın çarşıya gitmek istiyor. İzin almadan gitmez. İslam hukuku budur diyor. Bu hadisten böyle delil alınmıştır. Ve hâzâ in uhize min taksisin nehyi bil huruci ilel mesacidin taksisinden alınırsa ve enne zâlike yaktadî bi tarikil mefhum. Mefhum demek mefhum muhalefe ha, tersi. Cevazel men'i fi gayril mesacid. O zaman fakat yu'taradu aleyh. Sen bunun mefhum muhalif hadisten anlaşılsan o itiraz edir, o olabilir diyor. Yecuz, yecuz. Sen de la yecuz dedin. Bi enne haza taksisul hükmü bil lakab ve mefhumul lakabi zayıf inde el usul. Şimdi dinleyin. Mefhumul lakab var. Hanefi zatı hiç kabul etmez. Tek kabul eden İbrahim-i Dakkak'tır. Anladın mı? Onun gibi tek tükler, şazlar. Şimdi mefhumul lakab mescit dedi. Sen niye bunu? Mescitte caiz dedi, ben başka yerde caiz görüyorum. Benden izin isteme. Çarşıda da caiz görüyorum. Mefhumul lakapten muhalif çıkar mı? Mefhum muhalif lakapten çıkmaz. Daiftir. Ne güzel bak, usulü biliyor. Tefsirden haberdar, incelikten böyle insanlara faydalı olabilir. Toplumunu yönlendirebilir. Ve yümkün en yukalu fi hâzâ, ben de bir cevap söylerim. Bizim İbn-i Dakik. İnne men'ar ricali lin-nisâi minel huruci meşhurun mu'tad. Erkekler kadınlarına sahip çıkıp evden çıkamazsın iznim olmadan adettir, meşhurdur İslam toplumunda. Fakat kurriru aleyhi. Bu toplum böyleydi. Ve innema allakal hukme bil mesacid. Allah Resulü mesacid niye dedi? Li beyani mahallil cevaz. Beyan ediyor ki burası caizdir. Çünkü toplantı.
Ve ihraci anil men'il müstemirril ma'lum. Müstemir ma'lum toplumda çıkmıyordu, öyle değil. Onu oradan çıkartmak için bari genelde izin vermiyorum, buraya izin ver. Vallahi şimdi bizim toplum öyle değildir. Karı mı kocadır, koca mı karıdır. Feministlerde özellikle şu dönemlerde Malatya'da birisi çıkmış karısına bir şey demiş. Hemen karı bir telefon 155 adamı postaladı. Tüm kış dışarıdaydı. Feyebqa ma adahu alel men'i, geri kalan hele men'tedir. Hele de izin elindedir. Yani ve ala hâzâ felâ yekûnu men'ur raculi huruci imrati gayril mesel ma'khûze min takidil hükmül meşhid fakat bu hadisten tek alıntı almaz. Genel kaide var. Meşhur. İbn-i Dakik 12'ye vurdu. Ve yumkine yukal fi vecun âkhar. Bir inceliğim daha var bu hadislerde. Bu hadisi nasıl anlar? Bu ilimden nasıl anlar? İşte İslam tarihi turası bırakma, onu kastettim. Ve huve enne fi kavlillah temna'u ima'allah mesacidallah münasebeten taktadil ibaha. Demek ki mübahtır. Ane kevnihinne ima'allah binisbeti hurucine mesacidillah. İma'ullah fi mesacidillah. Hepsi Allah'ın. Ene dedi Abdullah, şuvel balu balullah vel mesacidu lillah <laughs> gibi. Ve lihâzâ kâne ta'bir bi imâillah evka fin nefsi minet ta'biri bin nisa. İmaullah dedi, imaullah mesacidullah'a çok yakın. <laughs> Vallahi güzel yaklaşıyor ha. Nisa deseydi bu kadar evka'i fin nüfus olmazdı. Ve lev qîle ve izâ kâne münasiben, biri dese ki emkene yekun illeten lil cevaz. Ve izâ intefel hüküm. Biliyorsun illetin intifası hükmün intifası. Lel hüküm yezul bi zevali illeti vel murad bil intifa hauna intifa'il hurucul mesacid eyli salattır. Ve uhize min inkari Abdullah bin Ömer ala veledihi ve sebbihi iyyah. Şimdi bura konu değiştirir. Abdullah kendi, Abdullah o kadar sünnet-i seniye bağlıdır. Allah Resulü mübarek ağzından çıktı, sen hele de vırvır mı yapıyorsun diyor. Te'dibul mu'tardi ale süneni bi ra'yihi. Görüşünü Resulullah'ın sünnetinin üzerine takdim etsinden dolayıdır. Mealcılar kulakları çınlansın diyorum. Ve alel amili bi hevahu. Alam amili bir hevadır. Heva nereye giderse poşet gibi oraya gidiyor. Ve te'dibir raculi veledehu.
Ve in kâne kebiren fi taghyiril münker. Benim oğlum mesela 25 yaşında münker yapmışsa Abdullah oğluna kızdı, ben de kızacağım. Talebene kız, oğluna kız. Ahi İslam kendi ailene. Bak buradan çıkıyor. Tedip. Tedibul alimi men yeteallem indehu. Vallahi ben hiç bakmadım da ama anlaşılıyor. İzâ tekellemi mâ lâ yenbagî. Talebeye gördün örgüte gitmiş. Talebeye gördün enteresan fikir taşıyor. Oğlunu gördün 20-30 yaşındadır, hele de dengesiz konuşuyor. İşte bu hadisten çıkar. Asas medreseler talebelerini düzgün yetiştirseydi, ders veren müderris, ilim ehli, akidesi doğru, Resulullah'ın varisi olsaydı, bu şimdi eseri görünürdü. Bizim tüm belamız ders verenler alim değildir. Nahu sarf okumak ilim değil. Alim İmam Nevevi diyor, sırf nahu sarf okuyanlara edip denilir, alim denilmez. Alim Kur'an ve sünneti iyi bilen, Allah ve Resulünü iyi tanıyan, hak batılı birbirinden ayırtana denilir. Hatta Mustafa Sibai bunun üzerine kitap yazmış. Hiç okumasa da alimdir. Böyle bir alim tarihi. <laughs> Ama alimler ikiye bölünür. Alim var, bir şeyler toplamış, Allah Resulü tanır. Bu o manada alim, özel alim. Alim var, meleke-i ilimle beraber övünen alim. O Kur'an'da şöyle medhedilir. Cem-i müzekkeri salimle methedilir. La yaqiluha illel alimun. Alimun hangi cemi? Cem-i müzekkeri salimdir. Ama genel manada İslam'ı bilen bir tevhid genci o tevhid noktasında alimdir. O Müslümana o konuda cahil deme. Bizde alim kavramı dahi doğru dürüst bilinmemiştir. Çünkü biz Kur'an okumadık ki. Kur'an neden el ulema diyor cem-i müzekkeri salim, müzekkeri mükesserde diyor. Bak, İnnemâ yakşallah min ibadi el ulemâ'u. Cem-i müzekkeri mükesserdir. Mükesser tüm Kur'an'da umumi ifade eder. Yani astronomide girer, jeolojide girer, coğrafik alimler girer, matematik alimleri girer. Hocam matematik Kur'an'da var mı? Çok ayetler matematikten bahseder. Her şey benim yanımda ölçülüdür.
Sebep müsebbi yan yana getirip de ölçülü davranmayan alemi İslam. Nerede uçakları? Hepsi matematikle yapıldı. Nerede bilgisayarları? Nerede teknolojileri? Dinde de yetim, teknolojide öksüzdür. Allah hidayet eylesin, İslam'a döndersin. Alimler olursa din vardır. O da talebeline hakkı söyleyecek. Allah şahittir. Gayret ettim şu ana kadar. Ama Anadolu ruhu almıyor. Geneli öyledir. Kavluhu fela fekale Bilal bin Abdullah rivaye İbn Şihab an Salim bin Abdullah rivaye ve Raka bin Ömer an Mücahid an İbn Ömer kâle İbn lehu yukalu Vakid. Abdullah bin Ömer ebna çocuklar minhu Bilal minhu Vakid çocukları vardır. Değerli kardeşlerim, böylece İbn Dakik'in dakik bakışları bir hadisi yavaşça indirir, laboratuvarda tane tane tahlil eder. İslam turası buydu. İslam tarihi buydu. Müsteşrikler ve eznabı, kuyrukları neler neler yaptılar. Şu anda ateistlik ve deistliğe başladılar. Allah hidayet eylesin bizi de onları da. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.